Abi sen Teo Pehlivan olarak tiyolar mı veriyorsun? Ne yapıyorsun abi?
Ki şu anda oğlan evi kızı almaya gelirler. Kızın babası yok, ben komşularıyım, kıza babalık edirəm.
Ne dedin? Ne tiyo verdin?
Valla oturduk oğlan eviyle anlaştık. Ki hani o eski düzen gibi yok.
Seviyor mu?
Hem de anası sevirler.
Soralım mı? İstemeye geliyorlar. Seviyor musun?
Seviyorum.
Atma geliyorlar vallahi.
Aslında.
Bayağı da kalabalık var damat. Damat tarafı kalabalık.
Adettir bizde kız konuşmaz. Yani evete
Kafa sallar.
kafa.
Seviyor musun? Kalabalık geldiler. 100 yıl evli kalasın. Abi kafa da sallamıyor. Kafası karıştı.
Yok yok. Sevir ya şimdi ne edeceğini bilmiyor.
Heyecan yaptı.
<laughs> He.
Damat nerede?
Herhalde oğlan evinde olması lazım.
Ortada yok abi. Bakalım.
Oğlan evi davul zurnayla kapıya yanaşıyorlar.
Evet. Arkadaşları mı? Yakın arkadaşları mı?
Arkadaşları.
Yakın arkadaşları değil mi?
Evet.
Damat bohçamız.
Damat bohçanız.
Evet.
Damada mı vereceksiniz?
Evet.
Damat bohçası ile beleşe verilmez.
Parayla.
Tabii ki şimdi bahşişi atarlar.
5 kilo altın iste abla. Yok, kafayı salladı.
Oğlanı zahmete sokmak istemiyor.
Eyvallah.
Sevirler ya. Şimdi evlenecekler da yani. Efendime söyleyeyim. Yani borcuna harcına alınan şeyin fayda olmaz.
Abi, Teo abi sen kız tarafından mısın, erkek tarafından mısın?
Kız tarafındanım da.
Öbür tarafı da koruyorum diyorsun.
Şimdi oğlan borcuna harcına alırsa mesela borcuna harcına alır, evlilik döneminde de o borçları ödediği zaman evde huzursuzluklar başlar.
Eyvallah.
Onun için yani evlendikten sonra ucun ucun eşyalarını alırlar, rahat rahat, güzel güzel geçimlerini sağlarlar.
Makul olsun.
En güzeli de o.
Evet, teşekkür ediyoruz. Bakalım ne yapacak? Damadı bir görelim abi.
Oğlan evi yanaştı. Hele bir
İnelim abi. Abi gelin naz ediyor.
Naz edirse biz de atımıza binen de naz ederiz.
5 kilo altından konuşuluyor. Sen damat tarafısın değil mi?
Evet.
Siz ne vereceğiniz?
Valla biz bir at veririz.
Bir de diyorsun üstünde bir yiğit veririz değil mi?
Üstündeki bir yiğit vermişik zaten.
Vay. Vay. Türkü söylüyorlar, hemen içeri giriyoruz. Gelin ve arkadaşlarının türküleriyle sizleri baş başa bırakıyoruz.
Ayşe Erzurum'a gelin olaydı, canım olaydı, n'olur olaydı. Al eline kızıl Yakardın. Yar salısa ben boyuna bakardım. Yüz görümlük beşi birlik takardım. Baba Ayşe Erzurum'a gelin olaydı. Canım olaydı, olur olaydı. Kutlu döşek yüzledim balam, kutlu döşek yüzledim. Yere vurdum düzledim balam, yere vurdum düzledim. El oğlu benim neyime balam, el oğlu benim neyime. Girdim çıktım gözledim balam, girdim çıktım gözledim. Ben babamın evinde balam, ben babamın evinde. Gezer idim kibari, gittim elin evine balam, gittim elin evine. Oldum duvar hıbari balam, oldum duvar hıbari. Ayna çaktım yüzüne, şavkı vurdu gözüme. Sana söylüyorum yar, kulak versen sözüme. Sana söylüyorum yar, kulak versen sözüme. Versinler, versinler, sevenleri sevdiğine versinler. Versinler, versinler, sevenleri sevdiğine versinler.